Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün size kişisel bakım ürünleriyle ilgili bir video hazırlıyorum. Bu sabunlarla alakalı bir marka aldım, bir sabun denedim. Biliyorsunuz Türkler temizliğe çok düşkün. Biz Türk insanları olarak temizlenmeyi çok seviyoruz. Yıkanmayı, spayı, hamamı, işte liflenmeyi. Dediğim gibi sık sık da duş alırız. Hatta kötü kokmayı da sevmeyiz. Kötü koktuğumuz zaman da rahatsız oluruz, biliyorsunuz. Arkadaşlar ağırlıklı Roma ve Osmanlı kültüründe biliyorsunuz ki biz temizliğimize önem veren topluluklardan bir tanesiyiz. Sokakta çıkar halı yıkarız. Ondan sonra çamaşır suyunu severiz. En çok deterjan kullanan bence biziz. Onu söyleyeyim. Birçok temizlik ürünümüz var. Ve malumunuz bakımlı ve temiz kokmayı da seviyoruz. Hem mekanlarımızın hem de kendimizin öyle olmasına önem veriyoruz. Evet. Pandemide de zaten bu farkımızı ortaya koyduk. Temizlik ürünlerinde öne çıktık. Dediğim gibi hatta diğer ülkelere yardım ettik. Yine hastalık konusunda da daha mesela geç bir bulaşım yaşandı gibi gibi. Bu konulara dikkat ettiğimiz, işte hatta abdest alma ve bu taharet musluğu kullanma gibi özelliklerimiz de var. Bunu yabancılar da biliyor. İşte terliklerimizi kapının dışarısında bırakıyoruz. İçeride daha temiz bir ortamı korumaya çalışıyoruz. Bunlar hepimizin bildiği konular. Bunları da hatta beni dinleyen dünyadaki diğer insanlar da bilsin diye kısaca bir bahsetmek istedim. Peki ben bugün burada nelerden bahsedeceğim? Arkadaşlar yeni böyle bir sabun keşfettim. O da şöyle. Şöyle bir şey. Ben bunu kullandım zaten. İnşallah kötü <laughs> kötü görünmüyordur. Ben bunu kullandım. Bakın bu kabak lifli bir sabun. Markasını da bahsedeceğim şimdi ama marka özelinde anlatmıyorum. Yalnız tek bir marka aldım ben ve bu markadan memnun kaldım. Bu aloe vera. Aloe veralı bir sabun mesela. Bu sabunun şu kısımları birazcık batıyor. İlk böyle şey yaptığınızda sertken. Şu anda işte ben bunu kullandığım için şu anda bir tık daha yumuşak. Gitgide bunlar böyle cildinize sürtünüyor. Yani hassas cildiniz varsa mesela güneşlendiyseniz kullanmanızı tavsiye etmiyorum bunu. Ama cildiniz sağlamsa, hassas değilse kullanabilirsiniz. Çok güzel böyle keseleme etkisi de yapan, hatta ekstra böyle kese almanıza gerek yok. Keseleme etkisi de yapan güzel bir sabun. Şimdi diğerlerini de göstereceğim. Bu aloe veralı. Arkadaşlar bu sabun, hatta diğerleri de, burada göstereceğim diğerleri, birkaç tanesini denedim. Daha denemediklerim de var. Bu ürün çok güzel kokuyor bir kere. Bu böyle fresh, böyle okyanus kokusu var bunda. Aloe vera aromalı. Ya içerikli. <laughs> Aromalı demek yanlış olur. Bu cildinizi kurutmuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Aynı zamanda hem temizleme işlevi var hem de keseleme işlemi var. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğerlerine geçelim.
Şöyle bir bunu da kullandım. Burada görüyorsunuz. Bakın bu ne biliyor musunuz? Şimdi bu kabak lifi, burasında da normal kesemiz var. Bizim bildiğimiz Osmanlı kesesi kumaşı var. Bunu arkadaşlar şurada içinde sabunu var. Bu sabun o kadar güzel kokuyor ki ve o kadar güzel köpürüyor ki. Mesela bu o kadar fazla köpürmüyor, onu söyleyeyim. Ama bu mükemmel köpürüyor. İçinde çok güzel gerçekten lavanta var sanki. Lavanta sabunu var. Kesinlikle bakın bunu almanızı öneriyorum. Böyle cildinize şöyle tutarak şuradan böyle iyice keseleyebilirsiniz. Yalnız işte keseleme işleminde biliyorsunuz birazcık hasır husur yıpratma işte belki cildinizi zorlayabilir. Ama hani buna mesela ekstra sabun sürmenize gerek yok. İçinde sabunu var. Çok güzel bir şekilde mükemmel bir lavanta kokusuyla bayağı duş keyfi, banyo keyfi yapabilirsiniz. Bir tane daha sabun denedim. Bu daha ıslak hatta. Kullanılmış sabunları da göstermek nedenle mantıklı bilmiyorum ama bu pirinç kepeği sabunu arkadaşlar şu. Bunun bu ikilinin ikisini birden aldım. Bakın dibindeki şeyleri görüyorsunuz zaten. Kabak liflerini. Görece bunun kabak lifi daha az. Bu çok normal sabun kokuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çok standart doğal bir sabun kokuyor. Kesinlikle bakın bu sabunlar cildi kurutmuyor. Ve bu hani çok fazla da köpürmüyor. Sanki böyle temizleyici bir şey sürüyorsunuz ama güzel kaygan böyle temizliyor. Güzel kokuyor. Cildi kurutmuyor. Ama çok hani pofur pofur bir köpürme yok. Bu görece daha çok köpürüyor. Dediğim gibi bunu aldığınızda şunu hani şöyle bir kese kullanmanıza da gerek kalmıyor. Onu da söyleyeyim. Aynı zamanda ben bunların görünüşlerini de çok sevdim. Baksanıza. Bence çok tatlılar. Ben kabak lifi çok seviyorum. Kabak lifi ben yıllardır kullanırım. Ölü derileri falan da atıyor zaten. Bakın ne aldım. Bu kocaman bir şey böyle. Böyle upuzun bir şey. Ben sırtımda benim problemler var. Neden? Çünkü benim arkadaşlar metallere karşı sütyen askısındaki metaller vardır ya. İşte benim onlara karşı oradaki alüminyum mu denir ona? Çok berbat bir şey, teneke. Bu teneke aksesuarlara karşı benim cildim çürüyor arkadaşlar. Leke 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 sivilce yapıyor. Sonra da hasar görmeye başlıyor olan leke bırakıyor. Çok fena. Ben de işte bu doğal sabunları kullanmak istedim. Bunlar bu arada doğal içerikli, onu da söyleyeyim. Doğal sabunları kullanırken de böyle bir de lif almak istedim. Bu sırt için. Bakın arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Şöyle. Şöyle bakın. Şöyle çekme, itme.
Kesinlikle tavsiye ediyorum bunu. <laughs> Sırtımı nasıl sabunlayacağım diyorsanız ideal. Arkadaşlar benim favori sabunumdan bahsedeceğim şimdi şu. Bu sütlü ballıymış. Sütlü ballı. Baksana zaten sütlü ballı nasıl kokuyor biliyor musunuz? Kremalı bal kokuyor. Mükemmel. Hani bir de bal kokusu da doğal. Sanki içinde hakikaten bal var. Buna pek inan. Kızım çıkar mısın şuradan? Aman düşecek. Pencerenin önünde yapıyorum da kedim aşağı atlayacak. <laughs> Tüylerine baksanıza. Evet, bu da ballı sütlü bir şey. Mükemmel bu ya. Şuradan sanki böyle masaj yapıyor. Çok büyük keyif yani. Bununla duş almak kesinlikle tavsiye ediyorum. Almanız gereken ürün. Peki bunun markası ne derseniz arkadaşlar gelelim. Gelelim markaya. Bu arada marka bana eksik ürün göndermişti. Sonra ben şey yaptım. Bir sitemde bulundum. Bana göndermişler eksikleri de sağ olsunlar. Evet, bu da pirinç kepeği. O diğerinin aynısı galiba. Açık olan var ya, onun aynısı arkadaşlar bu. Evet, marka görünmüyor <laughs> burada. Bir dakika onu alayım geleyim. Arkadaşlar ben şimdi evet marka bu. İlla bu marka bilmiyorum. Bence iyi bir marka bu. Onu sevdim yani. %100 el yapımı gliserinli pirinç sabunu. Bunu mesela denemedim. Bunu deneyeceğim. Bu büyük ihtimalle bakın diyor ki zararlı güneş ışığından cildi korumaya. Koruduğunu düşünmüyorum. Kızım bir çıkar mısın? Aa! Daha parlak canlı görünmesini sağlamaya, kan dolaşımını hızlandırmaya yardımcıdır. Kan dolaşımını hızlandıran zaten şu arkadaşlar. Kabak şeyi. Neydi bu? Kabak lifi. Evet, sivilce oluşumunu ve iltihapların iyileşmesine yardım eder. Arkadaşlar bu doğal sabunlar zaten genel olarak bu işe yarıyor. Hani böyle enfeksiyon sorunlarınız varsa iltihap gibi bunları gerçekten geçiriyor. Tavsiye ediyorum. Doğal sabunları özellikle kullanabilirsiniz cilt problemlerinizde. Aynı zamanda işte bu sabun bir de kurutmuyor. Böyle bir özelliği var. Bakın bu eşek sütü sabunu çok popülermiş. Bunu kullanmadım ama bu galiba, bu okuyamıyorum da. Bakın diyor ki hücre yenileyici sayesinde sağlıklı bir cilt görünümü kazanmanıza yardımcı olur. Gözeneklerin hava almasını sağlamaya yardımcı olur. Onu yapan lifi zaten daha çok kendinden ziyade. Arkadaşlar bu cilt beyazlatıcı etkiye sahipmiş. Ben bunu deneyeceğim. Bakalım beyazlatır mı, beyazlatmaz mı? Ben size topluluklar kısmında yazarım. Zaten oradan birçok şeyi paylaşıyorum. Orada da takipte kalalım. Bunu denemedim, bunu da denemedim. Bu pirinç sabunu, bu aydınlık görünüm veren büyük ihtimalle. Bu da Cilt rengi beyazlatıcı, cilt tonu açıcı bir özelliği var. Eşek sütünü duymuştum çünkü. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle. Bu markadan alabilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Ama hani reklam falan yok. Ben kendim aldım denemek için. Sizinle de paylaşıyorum çünkü ben seviyorum böyle hamam ürünlerini. Değişik sabunları vesaire. Güzel kokması ve doğal olması. Dediğim gibi benim cildim de hassas olduğu için bana gerekiyor arkadaşlar. Fakat yaz aylarından sesleniyorum size. İstediğiniz bir zamanda izleyebilirsiniz ama yazın güneşlendikten sonra bu lifli sabunları kullanmayın. Çünkü bakın şuradan bir süre sonra çıkmaya başlıyor. Batıyor böyle. O yüzden de lifli değil lifsiz sabunları kullanabilirsiniz. Ya da mesela işte şu var ya. Şunun mesela bu tarafını değil de şu tarafını kullanırsınız. Ay var, bu mükemmel. Favorim bu. Haberi olsun. Ravenna markası. <laughs> Çok güzel sabunlar yapmış. Evet, kendilerini tebrik ediyoruz. Bence güzel. Reklamını da yapmış oldum. <laughs> Kendisi sponsor olmak isterse buradayız, hazırız, nazırız. Evet, yeni ürünlerini denemek isteriz. Zaten birçok ürününü aldım ben kendisinin. Ama dediğim gibi illa bu marka almak istemiyorsanız da başka marka da alabilirsiniz. Ben marka özelinde bir reklam yapmıyorum burada. Bu tarz sabunlar kullanmanız bence hassas ciltler için gayet iyi, güzel. Aynı zamanda ölü derilerinizden de kurtulmak için ideal. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Bu tarz videolar devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.